Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. Muhalefet üstün durumda. C H P'nin yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede kampanyası başlattığı günlerden bugüne kadar geçen sürede siyasal ve psikolojik üstünlük muhalefete geçmiş durumda. Yaptığı sorgulayıcı ataklarla gündemi muhalefet belirliyor. İktidarsa uzun süreden beri savunma pozisyonunda. Bazen yüz yirmi sekiz milyar konusunda olduğu gibi çelişkili, tutarsız, inandırıcı olmaktan uzak savunmalar yapıyor. Bazen Man Adası ile ilgili belgelerin doğru olduğuna ilişkin mahkeme kararında olduğu gibi konuya hiç girmeyerek geçiştirmeye çalışıyor. Muhalefet içinden bazı kişi ve kurumlar beğenmese, iktidarın yerine muhalefeti eleştirmeyi yeğleseler de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidara karşı yaptığı hamlelerin etkili olduğu ve karşılık bulduğu bir gerçek. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede kampanyası karşısında iktidar ne yanıt vereceğini şaşırdı. Kılıçdaroğlu arkasından Merkez Bankası'na giderek ekonomi bilimine aykırı olsa da aldığı talimatları uygulayarak ekonomik krizin en önemli kaynağını oluşturan bu kurumu başkanın odasında yüzüne karşı eleştirip sorguladı. Enflasyonu düşük göstermek için istatistiki yöntemlerle gerçeği gizleyen Türkiye İstatistik Kurumu'nun kapısına dayandı. İçeri alınmaması Kılıçdaroğlu'nun haklılığını gösterdi. Kapıda TÜİK'i sorgulayan açıklamalar yaparak bu kurumun sorumluluğunu anımsattı, gündem oluşturdu. Man Adası belgelerini açıkladı, para hareketlerini gösterdi. İktidarı mahkemeye verdi. Mahkeme Kılıçdaroğlu'nun gerçeği söylediğine hükmetti. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na siyasi yasak getirilmesi üzerine çok hızlı tepki verdi. Kararı tanımayacaklarını açıkladı. Siyaset yasağı kararına karşı bütün milletvekillerini İstanbul'a Kaftancıoğlu'na sahip çıkmaya çağırdı. Adalet yürüyüşünden bu yana en büyük gövde gösterisine dönüşen İstanbul Maltepe mitingini gerçekleştirdi. Yüz binler meydanda toplandı. Elinde dosyalarla Sadat'ın kapısına dayandı. Sadat'ı ağır bir dille suçladı. Seçim güvenliğine gölge düşerse sorumlu tutacağını kamuoyuna ilan etti. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Sadat'la ilgisi olmadığını, yöneticilerini tanımadığını açıkladı. Aynı gün Erdoğan'ın başkanlığındaki üst düzey toplantıya Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi'nin katıldığını gösteren fotoğraflar yayınlandı. Tanrıverdi'nin bir dönem Erdoğan'ın baş danışmanı olduğu hatırlatıldı. Kılıçdaroğlu son olarak kaçış planı iddiasıyla Türgev ve Ensar vakıflarının Amerika'da kurulan Türken Vakfı'na gönderdikleri paraları açıkladı. Türken'e gönderilen paraların kaynağını ve bu vakıfların kurucularının, yöneticilerinin kimler olduğunu sorguladı. İktidarı vakıflar yoluyla Amerika'ya para aktarmakla suçladı.
Meslektaşımız İsmail Saymaz'a bu konuda kendisine karşı dava açılmasından memnun olduğunu söyledi. Dava vesilesiyle adı geçen vakıfların para hareketlerini gösteren kayıtların mahkemeye getirilmesini isteyeceklerini açıkladı. Bu yönde karar vermeyecek hakimin ise hakim sayılmayacağına şimdiden ilan etti. Kılıçdaroğlu açıkladığı para hareketlerinin daha önce kamuoyuna yansıdığı anımsatılarak yeni bir şey söylememekle eleştirildi. Ancak daha önce kamuoyuna yansımış olsa da bu konunun ana muhalefet lideri tarafından ele alınması ve sorgulanması gündem oluşturdu. İddialara resmiyet kazandırmış, konunun mahkemeye taşınmasına vesile yaratmış oldu. Kılıçdaroğlu'nun bu hamlelerinin yanı sıra İYİ Parti lideri Meral Akşener'in hamleleri de etkili oluyor. Son olarak Erdoğan'ın ikinci Abdülhamit'e benzetmesi, iki dönemin benzerliklerine vurgu yaparak kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet sloganını günümüze taşıması ve az kaldı kampanyası büyük ilgi gördü. İktidarın bütün çabalarına karşı altılı masa dağılmadığı gibi giderek kurumsallaşıyor. Ortak çalışma sürüyor. Toplumun önüne ortak bir program konulması için yoğun bir çaba var. Türkiye'nin temel sorunlarına yaklaşımda altı parti arkasında görüş birliği var. Muhalefetin bu hamleleri karşısında iktidarın ortaya koyduğu tutarlı bir savunma sağladığı bir üstünlük yok. Süreç muhalefetten yana işliyor.